Evet, değerli Bursa halkımız, değerli Bursa yöneticilerimiz, değerli dostlarımız, hepinizi sevgi, saygı, saygıyla selamlıyorum. Malum konumuz uyuşturucu. Rabbim ee, müsaade etti, bizlere böyle bir mücadeleyi nasip etti. Allah'ın izniyle, Rabbimin izniyle bunu başaracağız Allah'ın izniyle. Sizlerden tek isteğim, arzum ve duyarlılık adına hepinizden beklediğim, verdiğimiz bu mücadelede hepinizi yanımızda görmek istiyoruz. Devlet yöneticilerimizden, milletvekillerimizden, iş adamlarımızdan, esnaflarımızdan, yani tepeden tırnağa birlik beraberlik içerisinde ülkemiz ve Bursa'mız üzerinde oynanan bu uyuşturucu belasını hep birlikte def etmenin çabasındayım. Ben şuna inanıyorum, azmin elinden, birlik beraberliğinden hiçbir şey asla zayi olmaz. Feraha çıkar. Hepiniz de biliyorsunuz, toplum olarak artık e, bu uyuşturucu belasından gerçekten huzursuzluk, aile düzeninin bozulması, toplumsal her olayda e, altına indiği, inildiği zaman uyuşturucu belasının çıktığını hepimiz biliyoruz artık. Kullanıcı sayımız oldukça fazla. Ülkemizde ve Bursa'mızda, özellikle Bursa'mızda nüfus, nüfus oranına göre oldukça kullanıcı sayımız çok fazla ve kullanıcıların e, kariyer, esnaf, işçi, memur, genç, ihtiyar fark etmeden bayağı bir kapasitesi olan bir bataklığın, bir zehir batağının içerisindeyiz. Şimdi e, özellikle milletimizden şunu istiyoruz. Devletimize destek olmak için mutlaka ama devletimiz için ihbaratlarını mutlaka kullanacağız. Gelsinler gelmesinler. Yani siz elinizden geldiği kadar, gördüğünüz kadar tepkinizi göstereceksiniz, ihbar edeceksiniz. O mutlaka değerlendirilecektir.
Şu anda Bursa'mıza yeni atanan değerli valimizi, değerli emniyet müdürümüzü bu hususta, bu konuda inşallah Rabbim onların da feraseti, onların da insafiyet haklarıyla bu mücadelemize çok büyük destek olacaklarını eminim. Rabbim inşallah onlara bu görevde en güzel şey, en güzel mücadele verme şansı verir Rabbim onlara. Bizler de onlara destek olacağız. Tabii bunu yapmak için e, bir dernek kurduk. Derneğimize de bütün dostlarımızın, bütün iş adamlarımızın, bütün kamu, kamu kurum kuruluşların bizlere destek olmasını istiyoruz. Çünkü e, bizim ayakta kalmamız için, mücadele etmemiz, mücadele etmemiz için mutlaka desteğe birlik beraberliğe bizim de ihtiyacımız var. Allah için çıkmışız bu yola. Rabbim bizi utandırmayacak. Bu arada uyuşturucu satan e, tacirler, satıcılar, torbacılar, bunların bu rehavet, bunların bu kadar rahat olması, biraz da bizlerin duyarsız olması, tepkisiz olması, son zamanlarda bir de e, ekonomik zorlukların olması, tabii şartlar olarak da insanlara biraz e, gün kurtarma veya işte hayat mücadelesi verme e, yaşam şeklimiz olduğu için, ama şuna emin olun, bu uyuşturucu belası, uyuşturucu belası biliyorsun tek başına değil, uyuşturucu, fuhuş, kumar birlikte bunları yöneten bu vatan hainleri, bu namus, namus olmayan, şeref olmayan, bu haysiyetsiz, para için yapmaya hiçbir şey olmayan ve sonlarda hüsran olan, ahlı bir yaptıkları ahlı bu işin bedduasıyla yaşayan bu insanlara gereken bedeli ödetmek zorundayız. Yoksa bu ateş öyle bir ateş ki, öyle bir batak ki, öyle bir zehir batağı ki, soykırımdan hiçbir farkı yok. Ve bu ateş herkesi yakacak. Onun için hepinizi birlik beraberliğe davet ediyorum. Mücadelemize desteğinizi de, desteğinizi esirgemeyin. Hep beraber duyarlı olalım, tepkimizi verelim, ihbarlarımızı yapalım. Asla ihbar ispiyonculuk değildir. Vatan hainlerini ihbar etmek asla ispiyonculuk değildir. Bunun da bu bir vatandaşlık görevidir. Bu devletimize karşı görevimiz, vazifemizdir. Bizler serden geçti olarak, vatan sevdalısı olarak Allah rızası için çıktığımız bu yolda kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Bundan da hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Başkan olarak ve diğer e, yönetimim olarak bunu öyle e, bunu böyle bilmenizi istiyorum. Ben mücadeleyi sonuna kadar devam ettireceğim. Çünkü vatan bizim, millet bizim, gençler bizim, gelecek bizim, nesiller bizim. Biz bunları kimseye yem etmeyeceğiz, bunları heba ettirmeyeceğiz. Bugün uyuşturucu satıcılığına kız çocuklarımızı, gençlerimizi, evli kadınlarımızı kobay olarak, aracı olarak kullanıyorlar. Arz olayı çok fazla, kullanıcı sayısı çok fazla olduğu için, arz talep olayı da çok fazla olduğu için e, emniyet güçlerimizin de yetersiz kalma şeyleri çok fazla oluyor. Çünkü öyle bir arz var ki yani önüne geçme e, hepsinin bir anda müdahil olma inşallah olmuyor ya daha doğrusu. Hukukta da biraz bunlara karşı bir rehavet var. Hepimiz bunlarla gerekli raporları, gerekli şeyler hazırlıyoruz. İnşallah meclisimizde de bu konu gündeme gelir. Milletvekilleri, milletvekillerimiz aracılığıyla. Yani bu konuda da bir çözüm olur. Devletimiz gerekli, gerekli caydırıcı cezaları, ağır cezaları, şartsız, şartlı tahliye olmadan idam düzeyinde cezalar vererek bunların önünü keseriz. Diğer, diğer yandan kullanıcı kardeşlerimiz için devletimizin de artık mutlaka ve mutlaka bu kullanıcı kardeşlerimizin tedavisi için gerekli donanımı, gerekli hizmet yerlerini e, mutlaka mevcut bir şekilde yapacaktır. Hep beraber bu beladan, bu musibetten, bu felaketten kurtulacağız. Hepiniz Allah'a emanet ediyorum. Birlik, beraberlik her zaman rahmettir, berekettir, zaferdir. Zafer inananlarındır.